Evet, yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım, ben Oyun Tutkunu. Bugün Süper Bear'da benim nerede olduğumu bulmaya çalışacaksınız. Göstereyim isterseniz. Hazır mısınız? Tata. Bakın ben tabela oldum. Ama nasıl olduğumu söyleyemeyeceğim. Ben videoyu durdurup yapacağım. <laughs> Bakın normalde hiç belli olmuyor. Mesela bakın gel, gelin bak çok süper bir bilme birlikte oynuyorsunuz. Bakın geldi belki mesela bak böyle durdu. Sen nasıl anlayacaksın? Saklambaçla oynuyorsunuz. Ne? Bak. Şimdi bakın. Bakın bu dünyada onca tabela var. Ken. Bizi bulması çok zor. Bir dakika ben es- eski halime döneyim. Tamam, döndüm. Şimdi ağaç olmayı deneyeceğim bir dakika. Arkadaşlar ağaç oldum. Ve böyle gerçekten oynayabiliyorsunuz. Bakın ama ilerletmiyorsunuz sizi. Aa! Bakın. <laughs> Şuradan çıkıyor. Yani. Orada normal dünya kurtardınız buraya geliyor. Bakın. Ve aklımda bir fikir var. Ve her dünyada farklı oluyor burada. Her dünyanın kendine özgü şeyleri oluyor. Mesela ben şimdi Akarde dünyasına gideceğim. Orada deneyelim. Kaplumbağa köyü aynı ama kaplumbağaya dönüşürsem vallahi beni bulması, ay bizi bul, saklambaç oynuyorsanız süper bir yerinde bulmanız imkansız olur. Nasıl yaptığımı göstermeyeceğim. Çünkü kendiniz öğrenin. Biraz karıştırın. Bir dakika. İlk olarak burada neler olduğuna bakıp geleyim. Arkadaşlar buradakilerle normal dünyadakiler aynı. O zaman, o yüzden ben dönüyorum. Şimdi nereye gidelim? Karlı biyomda deneyelim. Ben de yeni öğreniyorum bu arada bunu. Hayır. Yah be yetişemedim. Kuş olunca keşke uçabilsek. Ben balık olmayı da denedim. Saklambaç oynarsanız bundan yüzde sıfır olacak şeyleri ar- araştırıyorum da. Hı, karlı biyom şuradaydı. Koca evde de denedim ben. Böyle yemek şeyleri, bisküvi, kitap falan alıyorsunuz. Bisküvi demişken şuradaki bisküviyi alayım, acıktım. Ugh. Gel bakalım bisküvicik. Bu arada tipim nasıl olmuş? V R gözlüğüm ve kral tacım var artık. Ben bir kral oyuncuyum. İşte bırakayım bisküvimi. Burada iki ayı kurtardım. Çok oynamadım burada. Kar Vadisi bölümünü sevmiyorum da biraz. Bakalım burada nasıl olacak? Ben bir bakıp geleyim. Penguen oluruz inşallah.
Ha, buradan değil de bir dakika. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Böyle can da olabiliyorsunuz. <laughs> Can gerçekten. Bir de iglo oldu şu anlık. Mesela gidip ben şu penguenin yanında şöyle cana dönüşürüm. Ha, bir dakika. Ben hemen bir şey daha dönüşeyim. Penguen oldum arkadaşlar. Penguen oldum. Allah, eve girince gidiyordu doğru. Neyse ben başka bir şey daha bakayım. Arkadaşlar kardan adam oldum. Ama bunda da bulamazsın yani. Bak ben gelirim şurada. Dururum, saklambaç oynamaya gelen biri beni hiç fark etmez. Allah, bununla konuşuyor. Bakayım başka neler varmış. Arkadaşlar bakın çok normal bir ev buldum. Şaka benim o. Taşa bile dönüşebiliyor musunuz? Bakayım başka neler var, hemen size göstereceğim. Arkadaşlar yine can oldum. Ve her şeyin içinden geçebiliyoruz şu anda neredeyse. Bakın böyle şeylerin içinden geçebiliyorum. Mesela şuna aynı şeyi tutturabilsem. Oldu vallahi, çok nadir gözüküyor ya. Ben gideyim bir de şurada durursam bakın. Geldim mesela ta şu parayı almak istiyorum. Geldim burada durdum. Kimse sizi fark etmez. Bakayım başka ne var. Iglo'yu size göstereceğim, acayip güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar fener oldum. Böyle bir şeyleri dönüştürürseniz artık hayatta kal-, ay, normalde oynadığınız hiçbir şey şey olmuyor. Ee, neydi onun ismi? Etki etmiyor. Bir de bir şey daha göstereceğim. Bakın bu koca evdeki şey fiş var ya, onlar koymuşlar. Bakayım başka neler var. Ar- arkadaşlar iglo oldum bakın. Sakın eve girmeyin. Yoksa çıkıyor. Çok uğraştım bunu bulmak için. Bakın sanki evin içinde biri varmış gibi oldu artık. Ben böyle dünyaya gitmeye çalışıyorum. Neyse gezinelim azıcık. Böyle. Ya da normal dünyaya geçeyim ben. Evet. on üç lira da toplamışız. Başka nereye gideriz? Koca evi ben biliyorum, hiçbir şey yok. Beethoven'ın şeyine gidelim. Ee, çöl müydü neydi işte. Acaba bu Backrooms'ta duvar olursa. Vallahi Backrooms'ta duvar olursa.
Backrooms'a gerçi saklanmış oynanmaz. Şöyle gidelim bakalım orada ne. Arkadaşlar bu arada bu Beethoven'ın çölündeki bir sand yeni gelen güncelledi. Salığı bulan <clears throat> bulanlar e, bana yerini söyleyebilir mi? Ben bilmiyorum da size sorayım. Bakın bakalım ben bulayım hemen. Arkadaşlar palmiye ağacı olabiliyormuşuz. Aslında biraz belli, ha içimde ok var diyemiş. Arkadaşlar böyle bir gölge şey var. O öyle bir şeye dönüşebiliyoruz. Bakayım başka. Arkadaşlar böyle minik bir tilkicik var. Çok tatlı oluyorsunuz. Bakalım başka neler. Arkadaşlar iskelet kafası var. Arkadaşlar böyle bir şey daha var. Arkadaşlar mor bal oldum. Bir saksı çiçek oldum. Hı. Acaba dur. Böyle binebilir miyim? Ha, binemem. Zıplayabilir miyim? Onu dene deneyeyim geleyim. Arkadaşlar altın araç oldum. Diğer araç, altın araç çok hızlı normalde oyunda. Bakayım başka neler. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle bir şey oldum. Bilmiyorum ben de. Bakayım başka. Arkadaşlar böyle yıkılmış bir sütun var. Başka bakayım. Arkadaşlar ben baktım başka bir şey yok. Hep aynı. Backrooms'a ben bir bakarım. Ee, bir şey var mı diye. Ama size şunu göstereceğim ilk. Bir dakika. Arkadaşlar burada video sona ersin. Ee, görüşürüz. Bay bay.